Anker Life Note kablosuz kulaklıkların hem sağ hem de sol kulaklığın üzerinde birer adet fiziksel buton bulunuyor. Bu butonlarla müzik başlatma, durdurma, gelen çağrıyı cevaplama gibi işlemleri kulaklık üzerinden yapabiliyorsunuz. Kulaklığın ses kalitesi gayet güzel. Bunu sağlayan ise Qualcomm'un aptX teknolojisi. En önemli faktörlerden birisi ise grafen sürücülere sahip olması. Life Note kablosuz kulaklıkta müzik kalitesi beklediğimden daha iyiydi. Mikrofon performansını oldukça başarılı bulduğumu söylemeliyim.
Şu an sesimi Anker Life Note kablosuz kulaklık üzerinden duyuyorsunuz arkadaşlar. Yani bu ürünü telefon görüşmelerinizde kullanırken elde edeceğiniz ses performansı bu. Ben ürünün mikrofon performansını gayet iyi buldum.
Life Note sıvıyla temasa karşı IPX5 seviyesinde korumaya sahip. Ürün tek şarjla 7 saatlik kullanım ömrü vaat ediyor. Bu süre şarj kutusuyla birlikte 40 saate kadar çıkıyor.